Evet arkadaşlar, deneme 9 soru 18'e devam ediyoruz. Yandaki kareli zeminde dijital rakamların gösterimi verilmiştir. Dijital bir saatte saat ve dakikayı belirten sayılar saatin tam ortasından geçen dikey doğruya göre simetrik olduğunda zamanın ya saati belirten kısmı ya da dakikayı belirten kısmı görünmemektedir.
Hı hı.
Televizyonda yayınlanan bir program başladığında bu saat şekil 1'deki gibi bittiğinde ise şekil 2'deki gibi göründüğüne göre bu program toplam kaç dakika sürmüştür?
Bittiğinde. Evet, şimdi burada saatin tam ortasından geçen dikey bir doğru var. Biz bu saatleri bu doğruya göre simetriğini alacağız.
Aynen, çünkü simetrik olduğunda ya dakikayı gösteren kısmı ya da saati gösteren kısmı görünmüyor.
Saati belirten kısmı. Evet.
Demek ki burada dakikayı gösteren kısmı görünmediğine göre simetrik olmalı.
Hı hı. Evet.
O halde biz burada öncelikle sıfırın simetrisini düşüneceğiz.
Sıfırın simetriğine bakalım.
O halde sıfırın simetrisi yine 0 olacak.
Simetri yine sıfırdır. Tamam.
Bu sefer eğer 2'nin simetrisini dijital saate göre düşünecek olursak da
Tamam. 2'nin simetrisi de 5 olarak geliyor.
aynen. Demek ki programın başlama saatinin 20.05 olduğunu söyleyebiliriz.
20.05. Tamam.
Şimdi ise bunun saat kısmı görünmediğine göre demek ki simetrik olması lazım.
Hı hı. O zaman 15'in simetriğini alacağız.
Aynen.
Tamam.
1'in simetrisi yine zaten yine 1 olacaktır.
1 olacaktır.
Şu şekilde.
Evet.
Bu sefer 5'in simetrisi ise 2'ye karşılık gelecektir.
2 olarak gelecektir.
Dolayısıyla 5'in simetrisi de şu şekilde yapacağız hocam, bir saniye.
Hı hı.
Şöyle geri alalım.
Hı hı.
Aynen. Dolayısıyla 5'in simetrisi de bu şekilde 2 olacaktır.
Tamam.
Yani bizim şu şekilde olması lazım.
O zaman programın bitiş saati de 21.15 oldu.
Aynen 21.15 oldu.
Hı hı.
O halde biz burada şunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Bu programın kaç dakika sürdüğünü bulmak için de çıkarma yapacağız.
Tamam.
O halde burası 10 kaldı. Burası da 1 saat oldu.
Hı hı. Tamam.
1 saat 10 dakika.
10 dakika. 1 saat 60 dakika ise 1 saat 10 dakika 70 dakikadır.
Aynen 60 dakika artı 10 dakikadan da cevabımız 70 dakika geldi.
Hı hı.
Doğru cevap Denizli seçeneği oldu.
Hı hı.